Evet arkadaşlar, biraz garip bir gün burada. Her şey hızlı ilerliyor. Bu düzensiz fiillerin tablosu. İşte başlı Almanca ama içinde çok fazla, ya pardon İngilizce başlığı var ama German Verbs diye çok fazla da İngilizce yazıyor aslında içinde. Fiil listesinde bile İngilizcesini yazmıyor yani. Evet, sadece fiil başlıklarında İngilizcesi var. Yani tabi fiiller aşırı benzediği için yazmaları iyi bir şey mi, kötü bir şey mi size bırakıyorum. Evet, bu sarı fare. Bu da Fransızca Almanca sözlük. Evet, bunlar güzel kitaplar. Gerçekten öğrenmek için normalde kitap da okuyoruz bugün. A bir düzeyinde iki tane kitap var yanımda. Yani içinde çok fazla kelime çıkmıyor. Genelde bilindik kelimeler. Ee, evet, onları da içerebiliriz arkadaşlar. İşte bu sözlükten biraz bahsetmişken sözlüğün içini de mi göstersem bilmiyorum. Aa, Almanca, evet, güneşli olduğu için gösterebiliriz aslında. Görünüyor yani net. Şimdi burada iki taraflı bir sözlük. Ee, bu tarafı Fransızca, bu tarafı Almanca. Ama sonunda Fransızca gramer falan da var. Fransızca gramer. Evet, burada arkadaşlar Fransızca gramer. İşte ya Pons genel olarak ben bildiğim en iyi sözlük. Ee, o yüzden bunun bende İngilizcesi de var. Biraz daha büyük, taşıması zor. Türkçesi biraz size ezbere itebilir ama mecbursanız, İngilizce de bilmiyorsanız Türkçesini kullanabilirsiniz. Evet, bir fiil çekimleri listesi önemli. <laughs> Arkadaşlar sanırım bunda Pons'ta Fransızca fiil, fiiller var ama Almanca fiiller de olabilir, yani düzensiz fiiller. Ha, bir burada liste halinde sonlara doğru hatırlıyorum. Evet, Almanca fiiller var. Buldum hatta. Bakın, Deutsch unregelmäßige Verben diye düzensiz fiillerin listesi var. Evet, çekimleri de var burada. Arkadaşlar. Yani aslında Burada her iki tarafın da mı grameri var anlamadım ki. Gramer ikiye bölünmüş olabilir arkadaşlar. Bir bakalım. Sayenizde ben de öğreneceğim. Evet. Almanca gramer, Fransızca gramer arka arkaya yapmışlar. Bak sayenizde ben de öğrendim. Deutsch Kurzgrammatik diyor. yedi yüz otuz birden başlıyor. Ondan önce de Fransızca al gramer var arkadaşlar. Arka arkaya yapmışlar. Normalde aslında sözlüğün bak Französisch Kurzgrammatik diyor altı yüz seksen üç, yaklaşık kırk sayfa. Burası da mı kırk sayfa bilmiyorum. Bakalım. Ben de vallahi bu video yaptığım için öğrenmiş oldum ama bu önemli bilgiymiş. Yani burada devam ediyor. Bir dakika, bu coğrafi bilgilere geçmeden önce evet sanırım ikisi de otuz beş sayfa yaklaşık. Ha. Evet, sıra sayıları anlatıyor Almanca en son. Burada bundan sonrası çok Almanca ile alakalı değil bence. Eş zamanlı yapmışlar zaten. Bundan sonrası ortak giriyor arkadaşlar. yedi yüz altmış. Evet ama burası Alman grameri olduğu belli yani. Almanca düzensiz fiiller. Neyse bu çok iyi bir düzeltme oldu. Çünkü ben bu sözlük elime geçeli neredeyse üç dört beş gün oldu. Sadece Fransızca grameri var diye biliyordum. Bu düzeltme iyi oldu arkadaşlar. Almanca gramerinin de özeti var. Pons tabi. Pons'ta olduğuna şaşırmadım. Bu bilgiler önemli. Neyse bu sözlükler gerçekten Almanca öğrenmenin en hızlı yöntemi arkadaşlar. Aslında gramer kitabı da yanımızdaydı ama neyse. Bu iki sözlükten bir video yapmayı başardık. İyi günler, bay.